Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber kocaman bir yumurtaya dönüşeceğiz ve bu yumurtanın içinde bir örümcek var. Ama bu yumurtanın parçalanması için aile şefkatine, sevgiye ve birazcık da
Many, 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 many.
ateşe ihtiyacı var arkadaşlar. Yani sıcak lazım bize. O yüzden kendimize güzel bir ev bulmamız lazım. Altın yumurta olsaydı herkes isterdi ama bu kocaman beyaz bir yumurta. Bu evde kimse yaşamıyor galiba. O yüzden diğer eve gideceğim. Ev sahibi beni gördü. Lütfen beni içeriye alın. Sazakimaz. Aa, adamın karısı da varmış. Ne kadar tatlı birine benziyor. Çocuğunuz yoksa bu yumurtayı içeriye alabilirsiniz. Adam hayır diyor. Kafanı bir daha öyle sallama. Bak kadın ağlamaya başladı. Herkes bu büyük yumurtayı ister. Kızı ağlatmayı bırak bence. Annem bak yumurta ayaklandı. Sana doğru yaklaşıyor annem. Kapıyı açtılar arkadaşlar bana. Şu an çok mutluyum. Yumurtanın eve ilk girişini görüyorsunuz. Anne, baba, sizlere söz veriyorum. Çok iyi bir evlat olacağım. Okuluma gideceğim, derslerimi yapacağım. Ranzada uyuyabilir misin dedi bana. Şömine ya da soba varsa orada yatarım ben. Gel odanı göstereyim. Anneciğim seni çok seviyorum baba. Hadi gidelim odama. Saçmalama, ne şöminesi. Bunları dert etme. Burası senin için hep sıcak olacak. Arkadaşlar herhalde annemiz üstümüze oturacak. Olamaz, annemi de yumurtanın içerisine aldım. Anne bir daha sakın böyle bir şey yapmayalım. Ve bir tane daha kardeşim oldu. Yumurtadan çıktıktan sonra seninle çok güzel oyunlar oynayacağız kardeşim. Tabii ki benim bir örümcek olduğumu gördün ve korkmana gerek yok. Unutma biz kardeşiz. Beni izleyin dedi arkadaşlar. Babamızı takip ediyoruz. Babamız, babamız bize verdiği oda burası değil. Ben burayı alsam süper olurdu ya. Bilgisayar falan varmış burada arkadaşlar. Birazcık Roblox oynamak kimseye zarar vermez. Of, babamız geldi. Baba beş dakika Roblox oynasam ne olur? Hayır gel diyor. Eee, üzgün yumurta, üzgün yumurta, üzgün yumurta. Arkadaşlar buraya benim için yumurtalık koymuşlar sağ olsunlar. Hem de karşında PlayStation var fakat televizyonum yok. Aa, televizyon üstteymiş. Beni evden banladı. <laughs> Bana o sıcaklığı verip beni evden atamazsınız. Buna asla izin veremem. Annem bir kere benim evden atıldığımı biliyor mu ki? Kadın bunu bilse mahvolur üzüntüden. Baba, anneciğim beni duyabiliyor musun? Babam beni banladı. O kötü bir adam anne. Pizza yemeyi bırak çabuk bana bak. Bir saniye arkadaşlar, kendimi göstermem lazım. Şuraya bir tane merdiven atalım. Ha anne beni görüyor musun? Babam beni banladı. O küçük kızı istedi, beni banladı. Ne yapıyorsun, düşeceksin diyor. Anne babam beni banladı. Sinirden yazamadım ya. Anne o babamı evden atmanı istiyorum. O çok kötü bir adam. Benim gibi küçük masum bir yumurtayı neden banladı evden? Tam odama alışmıştım. Odamı sevmeye başlamıştım. Sonrasında bu adam beni banladı anne. Söyle söyle banımı atsın. Pis adam. Oh be, sonunda odamdayım arkadaşlar. Yumurtalığıma geçeyim şöyle. Bir daha da hareketlerine dikkat et baba. Ya yumurtam kırılsaydı? Diğer çocuğun eline oyuncak vermişler. Benim niye oyuncağım yok? Yumurtayım diye mi sevmediniz beni? Ha, verdiler bana da. Artık benim de oyuncağım var arkadaşlar. Kızım gel sana bu odayı vereyim dedi arkadaşlar. Kız kardeşime farklı bir oda vereceklermiş. Hayır, bu odayı ben istiyordum. Hiçbir güç beni bu bilgisayarın başından kaldıramaz artık. Burayı sen mi istiyorsun? Anne ilk ben burayı seçtim ama babam olmaz dedi. Tamam oğlum sen burada kal. Arkadaşlar işte bu. Kendime ait bir bilgisayarım ve kocaman bir yatağım var. Uyku vakti. Senin gibi kötü bir adam bana uyuyup uyuyamayacak.
Annemiz bizi öptü arkadaşlar. Işığımızı da kapattı. Canım anam. Pis baba git sen de buradan. Yoksa bu yumurtayı şimdi kafana vururum ha.
Bilgisayar yok.
Tamam tamam baba ya, bilgisayar falan oynamayacağım zaten. Arkadaşlar birazcık altımıza ateş koyalım. Oh, çok iyi geldi. Çok güzel geldi arkadaşlar. Çatlamak üzereyim. Ben çatlarken sizler de alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın bozok aşireti. Geçenki videoya çok güzel bir like patlaması yapmışsınız. Bu videoda sizlerden çok güzel bir beğeni bekliyorum. Tüm bozok aşiretine sesleniyorum. Herkes alt taraftan videoyu beğensin bir saniye yumurta çatlayana kadar. Aynı zamanda kanala abone olup sizler de bozok aşiretine katılabilirsiniz. O yüzden abone değilseniz mutlaka abone olun dostlarım. Yumurta neredeyse çatlamak üzere. Aa, çok güzel yanıyor. Anne, anne ne yapıyorsun? Hayır dur yapma, ateşi söndürme. Anne neden böyle bir şey yaptın? Neredeyse çatlamak üzereydim.
Oğlum iyi misin? İyiyim anne ama sıcak lazım bana. Sen bugün bizde uyu.
Of ya, gece kalkıp bilgisayar oynayacaktım ama neyse arkadaşlar annemizle yatalım. Zaten pis babamız burada uyumuş hemen. Anne buralarda şömine yok mu? Bir ateş olsaydı ben onun başında uyusaydım keşke. Neyse arkadaşlar annemizin sevgisiyle ısınacağız. Hey, siz rahat mısınız bu arada? Ben buraya ortanıza uzanıyorum ama. Ay, nom, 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 nom. Babamız ayağa kalktı. Ne oldu baba, rahatsız mı oldun benden? <laughs> Evet galiba <laughs> rahatsız olmuş arkadaşlar. Ne yapayım, birazcık fazla yer kaplıyorum. Anne sen de mi rahatsız oldun? Ama bu yaptığınız resmen ayıp. Bana şişko diyorlar. Ama yine de benim yanımdan ayrılmamaları güzel bir şey. Gidip diğer odalarda da yatabilirlerdi. O yüzden sizi hala seviyorum. Kalkın! Olamaz, sabah olmuş arkadaşlar. Güneş doğmuş ve haberimiz yok. Annem bizi kaldırmasa daha uyuyacaktık. Aşağıda bize mis gibi kahvaltı hazırlamış arkadaşlar. Kokusu geliyor. Oo, hemen de sofraya oturmuşuz.
Ben bugün annemle babamla yattım. Sen ne yaptın? Yalnız başına yattın. Yemek çok güzel olmuş.
Bugün parka gidiyoruz. Hazırlanın çocuklar. İşte bu. Park benim en sevdiğim şey. Hem de çok tatlı bir ailemiz var. Bugün seninle çok güzel vakit geçireceğiz kardeşim. Hadi odamıza gidip giyinelim. Sen üstüne ne alacaksın? Bence güzel bir elbise giymelisin. Ne yazık ki ben üstüme bir şey giysem bile gözükmüyor. Ben de güzel bir duş alayım arkadaşlar. Kardeşim gelme buraya.
Dup duba duba dup dup dup.
Dünyadaki en temiz yumurta kim? Benim. En tehlikeli örümcek kim? O da benim. Bu kadar temizlik yeter.
Dup duba duba dup dup dup.
Anne baba biz hazırız. Babamız arabayı da çıkarmış. Ben nereye bineceğim tam olarak? Hadi beni almadınız anlarım. Kardeşim de binemiyor. Bu araba iki kişilik, nasıl ailesiniz siz? Biriniz onu kafasına alsın, biriniz beni kafasına alsın. Anne beni sen al, babam da kardeşimi alsın ya. Of, babam bana kaldı. Pis baba pis. Al beni sırtına hemen. Ağzına sıçtımın babası. Neyse ben parka geldim <laughs> arkadaşlar yine de. Burada oturup onları bekleyeceğim. Babam gelince beni sallayacak. Şu an arabalarını park ediyorlar. Merak etmeyin, birazdan burada olurlar. Anne buradayım burada. Kardeşimi bırak gel beni salla. Anne beni salla ya. Bak yine babam buraya geliyor. Bu adamı benden uzak tutun. Sürekli bana zarar veriyor. Sallama beni baba. Korkutuyorsun, yapma. Hayır arkadaşlar. Bu adamın beni sallamasını istemiyorum. Şöyle geriye doğru hızlanıp kafasına. Ulan bak beni sinirlendirme. Bu yumurta sinirlenirse çok hızlı dönmeye başlar. O kadar hızlı sallanacağım ki bir anda babama koyacağım ve onu yok edeceğim. Evet arkadaşlar, muhteşem hızıma ulaşmış bulunuyorum. Hayır ya, hızımı yavaşlattı benim. Tamam şimdi takla atma vakti. Takla atıp babaya vurma vakti. Yumurta saldırısı geliyor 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 geliyor. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Resmen bir tur atmış durumdayım. Hadi son kez.
İşte bu şu anda başladı. Yumurta dönüşü. Yumurta dönüşü tamamlandı artık. Aptal baba tüm hızımı yok etti. Sen salıncak sallamayı falan bilmiyorsun. Şimdi sizlere muhteşem özelliklerimi göstereceğim. Efsanevi zıplayıcı bozok yumurtası. Anne benimle ilgilen, bak ne güzel zıplıyorum. Of ya, orada çok eğleniyor gibi gözüküyorlar arkadaşlar. Hiçbiri benim yanıma gelmiyor. Hah anne bak bak beni izle, bak ne yapacağım şimdi bak. Oh yeah. Şimdi daha yükseğe gideceğim anne. Senin için hem de. Hoppa. Anne yardım lazım. Galiba bir yerimi incittim. Anne beni bırak. Böyle önünü bile göremiyorsun. Hayır hayır anne, ben onu yapamam, korkarım. Sakın bırakma beni. Aa! Eğer ki bugün kırılmadıysam hiçbir gün kırılmayacağım demektir arkadaşlar. Babamız geliyor şimdi. Havuzun içine kocaman bir otobüs koyacağım arkadaşlar. Babamız kayınca kafasını buraya vuracak. Hayır, otobüsü annem çalıştırdı. Babamı kurtarmaya çalışıyor. Anne yapma. Dua et bugün şanslı günündesin baba. Eğer ki annem olmasaydı çoktan kafanı ona vurup yaralamıştın. Ben yukarı çıkana kadar aşağı kardeşim de kaymış bile. Ya! Tamam artık gitme vakti. Babama bak, benden kıskandı, hemen otobüs yarattı o da. Ama buranın kapısı resmen benim için üretilmiş arkadaşlar. Önüne baksana pis komşu. Korna basıyor bir de ya, beni delilendiriyor. Bak aşağı indirme beni. Aşağı indirme beni. Babama kimse korna basamaz. Baba geri gel, beni al. Baba kaçmak bize yakışmaz. Gidelim saldıralım. Hem bize çarpacak hem de bize korna çalacak. Düz git düz baba, bulacağım ben onu. Korkusundan arabasını yok etti galiba. Hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Anne ileride büyük bir kaza olmuş. Baksanıza araba ters dönmüş. Çabuk bakalım içerisinde birisi var mı? Eğer ki yoksa da bu araba benim olsun ya. Vallahi turbosu falan her şey var arkadaşlar. Eğer ki bu arabayı sürebilirsem diyeceğim de kilitlemişler, çalışmıyor. Ya da yanlış yerden bindim, bir dakika. Yok yok kilitlemişler. Anne baba geliyorum geliyorum, beni de alın. Anne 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 özür dilerim özür dilerim. Sizi seviyorum sizi seviyorum. Başka bir araba istediğim için özür dilerim baba. Anneciğim her zamanki gibi tatlısın. Kardeşimiz de en arkaya geçmiş. Aile en büyükten en küçüğe doğru sıralanmış arkadaşlar. Aa, evimizin karşısına çocuk bakım evi açılmış. Yine Brookhaven şehrine geldik arkadaşlar. Benzin bedava herhalde. Babam her yeri gezdiriyor bize ve o kadının arabasını bulduk. Bize çarpan kişi bu. Anne dur dur baba dur baba dur baba dur. Hiç kimse bizim arabamıza çarpıp kaçamaz. Arabasını yok etti. Galiba bu gelen kadın arabanın sahibi. Çünkü elinde valizi var arkadaşlar. Seni pis cadalos. Neden bizim arabamıza çarptın söyler misin? Bizim arabamıza çarpıp yurt dışına kaçamazsın. Böyle bir şey yapamazsın. Buna izin vermem ben. Buradan gitmeni yasaklıyorum. Anne yanlışlıkla uçağın içerisine bindim arkadaşlar. Ailem kampa gidiyordu ya beni bulamazlarsa? Hepsi senin yüzünden. Sanki ben seninle arkadaş olmayı çok istiyorum. Şu anda sana muhtacım. Hah baba baba babam gelmiş. Baba yumrukla şu kadını. Baba dur beni sırtına alma. İki tane yumruk at şuna lütfen. Arabamıza vurdu bizim. Ondan sonra beni kaçırmaya çalıştı. Koş baba koş. Evet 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 vur baba ona. Beni kaçırmak neymiş görsün. Hadi gidelim buradan baba. Ona dersini verdiğin için teşekkür ederim ama benim kafam buradan geçmiyor. Bir dakika tek tek inmemiz lazım. Tamam şimdi tekrardan beni taşı baba. Teşekkür ederim baba. Bu arada galiba kız senin yakışıklılığına aşık oldu. Annem bunu görürse sana çok kızar, haberin olsun. Bas gaza şoför. Babam bizi kampa getirdi arkadaşlar. Ben kamp yapmaya bayılırım. Burada çok güzel bir şelale, deniz. Ama en önemlisi tabii ki bizim ailemiz. Arkadaşlar ben de aileme güzelliğimi yapayım bari. Buraya bir tane ev yaratayım. Hayır fotoğrafım gözüktü. Umarım yine de beni Severler. Böyle küçük bir ev yarattım, bahçeli mahçeli. Kamp alanıyla uyumlu olsun diye arkadaşlar. Buradaki kamp evinde de kalabiliriz fakat orası osuruk kokuyor resmen. Tüm Brookhaven halkı orada kaldığı için. Oğlum gel ateşi yakacağız. Baba ateş yakmak benim işim. Ama tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Galiba senin yapman lazım. Babamda da olmuyormuş. Ateşi yakamazsak kız kardeşim ve annene rezil olacağız. Biz erkekleri izleyin. Doğru diyorsun baba. Ama bu ateş hiçbir şekilde çalışmıyor. O yüzden ne yapalım biliyor musun? Bence evin bahçesindeki mangalı kullanalım. Bunun iyi bir fikir olduğunu sen de biliyorsun. Baba bak bahçede her şeyimiz var. Burada masalarımız var. Burada barbekümüz var. Sana oda arkadaşlığı vereyim. Bunu açıyorsun. Ondan sonra ateşi yükseltiyorsun. Sonra burgerleri atıyorsun. İşte yemek yapmak artık bu kadar basit. Babamızın yemek yapmadığı ne kadar belli arkadaşlar. Sürekli annemiz çalışıyor herhalde. O yüzden annemi daha çok seviyorum ben. Annem canım annem. Senin için geliyorum. Tabii ki iki kapıyı da açmam lazım. Çünkü diğer türlü bu büyük yumurta geçemiyor arkadaşlar. Burası benim giriş kapım. Annemler ise buradan giriyor. Ama ben buradan çıkamıyorum çünkü burası çok küçük. Geniş kapıları her zaman daha çok sevmişimdir. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Çok acıyor arkadaşlar. Olamaz, beni böyle görmelerini istemiyorum. Baba benim, korkma benden baba, korkma. Benim oğlunuz yumurtayım ben, yumurta baba. Arkadaşlar kardeşimiz annemiz de bizden korkacak mı? Kardeşim korkma, annemi kucağından in lütfen. Benim kardeşinizim. Baba abartmadın mı birazcık? Daha nereye çıkıyorsunuz ya? Ben de örümceğim yani, boş değilim, ben de çıkabiliyorum oraya. Vallahi götünü ısırırım bak, beni sinirlendirme. Arkadaşlar galiba artık beni sevmiyorlar. Bu ne diyor anneme? Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine örümcek saldırı diyorlar arkadaşlar. Anne benim oğlum nerede diyor. Yumurtam çatladı. Bak küçük kardeşim benden korkmuyor. Sen yumurta mısın? Evet işte içinde örümcek vardı. Şeytan diyor suratına böyle atla bir tane. Ama yapmayacağım arkadaşlar, ben iyi bir örümceğim. Özür dileriz oğlum diyor. Seni seviyorum anne. Babam beni kafasına aldı arkadaşlar ve şu anda çok havalı duruyor. Niye bu kadar havalı duruyor bu adam? Galiba korkusuz olduğu için. Bir örümceği kafaya almak gerçekten cesaret işi. Buraya yumurtalarımı bırakabilirim aslında. Babamla oturuyoruz, annem geldi, kardeşim geldi. Yani ben daha ne isteyebilirim ki? Beni sahiplendiler. Belki ezerler, belki üzerime örümcek spreyi sıkarlar diye düşünmüştüm ama hiçbiri olmadı arkadaşlar. Üstüne üstlük bir de beni tebrik edip alkışlıyorlar. Hiç böyle duygulanmamıştım. Hiç kimse bana böyle sahip çıkmamıştı. Kapı çaldı, kapı çaldı. Kim geldi acaba? Oo, burada küçük fakir bir kız daha var. Bunu da evlat alalım, bunu da evlat alalım. Gel bakalım içeriye küçük kız kardeş. Korkma benden, tamam mı? Korkma, seni ısırmayacağım. Kaçma, buraya gel. <laughs> Arkadaşlar niye herkes benden korkuyor ya? Biz tatlı bir aileyiz. Örümcekgiller. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenen herkese böyle kocaman bir kalp yolluyorum. Ama videoyu beğenmeyenler benim kalbime oku saplayanlardır ve bu kanları akıtanlardır. O yüzden herkes videoya bir like atsın ve video arkadaşlar beş bin like olsun. Şimdiden beğenen herkese teşekkür ederim. Beğenmeyenleri gece örümcek ısırsın. Kardeşim de şu anda bir şeyler çiziyor ve babamız eve gidiyoruz dedi arkadaşlar. Baba buraya daha yeni alışmıştım ben ya. Havada baksana mis gibi. Bir dakika, fakir kızı sırtınıza aldınız ama kardeşimi evde unuttunuz. Kardeşim dur evi sileyim ya. Kız içeride kaldı kardeşim. Heh buradasın, gel seni de ben kafama alayım. Çabuk gitmemiz lazım buradan. Babamlar bizi bırakıp gidiyordu az kalsın. Seni son saniye kurtardım valla. Baba kardeşimi buraya bırakıyorum, bekle otobüsü getirirdim ben buraya ya. Bu ne böyle ya baba ya. Daha demin otobüs ne güzeldi ya. Çocuk kaçırma arabası gibi bir şey bu baba ya. İstemiyoruz bunu, başka bir araba yarat bize. Hayır ya, bu da değil baba ya. Güzel bir şey yarat ya. Daha deminki otobüs çok güzeldi. Kardeşim sen altına mı sıçtın? İğrenç kokuyor.
Anne, kardeşimin bezini değiştirmeyi düşünüyor musun? Çünkü hayatımda bu kadar kötü bir koku almadım. Evet, tekrardan otobüsümüz bizlerle arkadaşlar. Hadi baba gidelim buradan. Bizler mutlu bir aileyiz. Siyahi yahu. Örümcekleri çok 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 severiz. Babamızın yön bilgisi sıfır olduğundan sürekli durur. Düz giderse sol yaparsa evi bulur. Erken dönerse sağ yapması lazım çünkü olay budur. Döndükten sonra bir sol daha yaparsa evi görür. Ama babamız tam bir mal, annemiz ise çok güzel. O yüzden babamız koca otobüsü park eder. Hiya hiya hu. İçeriye girdikten sonra benim banımı açması lazım, yoksa ben evden dışarıya atılacağım. Hiya hiya hu. Aptal adam, aptal adam, bir tane bana açma etkisi vereceksin. Yarım saattir bekliyorum seni. Buradayım. O da arkadaşı değil, bana mı kaldırman lazımdı? Oh be, şükürler olsun. İnsan evine giremez mi ya? Sabahtandır tuvaletimi tutuyorum. Hemen de keyif yap burada. Birazcık anneme yardım etsen ölürsün sanki. Arkadaşlar hızlı bir şekilde tuvalete girmemiz lazım. Çünkü bu örümcek patlayacak. Patlamadan önce tuvaleti patlatması lazım. Kardeşim gelecek zaman mıydı şu anda ya? Örümcek zamanı geçiriyordum burada. Hemen de güzel güzel kıyafetler giymeye başlıyorlar bunlar. Ben de kendime bir şeyler takacağım. Arkadaşlar şu gözlerime bakın. Artık beni de sevecekler. Tatlı geleceğim aleme. Anne anne gözlerime bak anne, neredesin anne, gözlerime bakman lazım acilen. Baba baba çabuk gözlerime bak. Görüyor musun? Seninkinden bile artık güzel gözlerim var. Resmen bir tatlılık abidesiyim. Tamam biraz siyahım farkındayım. Ama bu da gözlerimin rengini ortaya çıkartıyor. Çabuk beni annemin yanına götür. Belki ben de arkadaşlar bir çirkin ördek yavrusu gibi sonradan çok güzelleşeceğim. Ve dünyadaki en tatlı örümcek seçileceğim. Anne çabuk gözlerime bakman lazım benim. Yukarıya bak, gözlerimi görüyor musun anne? Bu gözler aşırı tatlı gözler. Küçük kardeşimden bile daha tatlıyım bence şu anda. Kardeşimiz annemizden bir şeyler istiyor arkadaşlar. Biz de gidelim o sırada bilgisayar oynayalım. Roblox'u açtım, sonra babam geldi. Baba beni izlemeye bırakır mısın? Oyunumu oynayamıyorum. Oyun oynarken birinin beni izlemesinden nefret ediyorum. Salona gel önemli diyor. Kardeşim sen de yanıma otur. Evde bir şey var. Evet farkındayım baba. Sürekli ışınlanıyor. İki tane oldular galiba. Küçük kardeşim çabuk buraya gel. Babamız ne yapacağız diyor. Ulan bilmesi gereken kişi ben miyim? Bozok ısır onu diyor annemiz de. Anne ben öyle bir örümceğe mi benziyorum? Ben artık tatlı bir örümceğim. Evet zehirle diyor babam da. Çok kötüsünüz. Ön yargılarınızı kırmanız lazım. Korkuyoruz diyorlar. Sanki ben korkmuyorum. Evin içerisinde ışınlanan bir tane adam var. Ben seninle geleceğim oğlum diyor. Baba gibi baba. Sanki bir boka yarayacak da hilecileri nasıl yakalayacağız baba ya? Adamlar hile kullanıyor. Roblox yakalayıp banlayamamış. Biz mi banlayacağız? Baba benim hesabımdan oynamayı bırakır mısın? Yanlış bir şey yapacaksın bak şimdi. Yat senin uyku vaktin ha. Çok komik. Ay, ama bugün çok yoruldum arkadaşlar. O yüzden babamın sözünü dinleyeceğim galiba. Kayboluyorsun uyuyunca. Çünkü artık küçüldüm baba. Git başımdan. Gülmeyi kes bana. Annemi çağır. Ben iyi geceler öpücüğümü almadan uyuyamam. Anneciğim.
Zamanı, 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 zamanı. Anne tamam şaka yaptım. Tamam abarttım birazcık, farkındayım. Gel gel. Sadece bir tane öpücük istiyorum.
Anne bir tane öpücük istiyorum. Bir tane öpücük. Bir tane öpücük yok mu bana?
Mucuk yap bana anne. Mucuk. Of teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar. Sizleri seviyorum.
Işıklarımı da kapatıyorlar arkadaşlar. Çok sevdim ben bu aileyi ya. Vallahi annemle babam videoları izlemese diyeceğim keşke bunlar benim ailem olsa. Baba şaka yapıyorum eğer ki bu videoyu izliyorsan. Hayır şaka yapıyorum. Aa arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Aa galiba artık dönüşüm
Tamamlandı.
Baba korkmayın benden. Ben sizin oğlunuzum. Size zarar vermeyeceğim. Küçük kardeşimiz uyuyor arkadaşlar. Tam onu yiyecekken babam geldi. Ya buradan şu anda gidersin ya da seni de yemek zorunda kalırım. Yiyebilirsin. Ben asla oğluma zarar vermedim ama sen... Demek ki iyi bir evlat olamadım ha? Ama canavar olmayı biliyorum değil mi? Şimdi seni tüm kanını emeceğim ve yok edeceğim. Bir daha benimle öyle konuşmak neymiş göreceksin. Hiçbir şekilde örümcek pençelerimden kurtulamazsın. Nereye gidersen git, ne yaparsan yap benimle beraber kalacaksın. Tabii ikimizden sadece birisi yaşayacak. O kişi de benim. Öldüğün zaman komple seni yiyeceğim ve ondan sonra senin bedenini ele geçireceğim. Ve tekrardan annemin yanına gideceğim. Hayır, beni suya götürüyor arkadaşlar. Suda boğmaya çalışacak. Ama o zaman sen de ölürsün. Bak bunu yapmamalısın. İkimizi de öldürüyorsun. Pişman olacaksın. Ah, sonunda kurtuldum arkadaşlar. Dişlerim çok keskin olduğu için ısırdığım zaman bırakamıyorum. Ama bu savaştan bir kişi galip çıktı. O da benim. Sen kaybettin ihtiyar. Artık karını ve çocuğunu koruyamayacaksın. Evdeki banım da açık olduğuna göre. Anneciğim neredesin? İyi geceler öpücüğü yok mu bana? O zaman ben seni öpeyim. Ah, geriye sadece kardeşim kaldı. Onun ölmesini istemiyorum. Ama yine de son kararımı vermedim. Demek geriye sadece sen kaldın. Korkudan ağlıyor arkadaşlar. Zaten sen ailemize sonradan katıldın. Senden önce bir kız kardeşim daha vardı. Arkadaşlar şuna bakın. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Kaçma, buraya gel. Ne kadar koşarsan koş benden kurtulamayacaksın. Anneni yedim. Sıra sende. Gördün mü annene neler yaptım? Hayır, beni nereye götürüyorsun? Ateşe falan atacak zannettim ben arkadaşlar. Gitti merdiven altına koydu. Yani bu oda beni ne kadar tutabilir ki? Kaçış yok. Evi komple ele geçireceğim. Neredesin küçük kız? Anneni mi özledin yoksa? O artık yok. Sana da elveda diyelim o zaman. Anne iyi misin diye sordu. Hem de Rusça sordu. Çeviriden baktım sizler için yarım saat. Ama annesi öldü. Ve şimdi de sen öleceksin. Ve böylelikle bir videonun sonuna geldik Bozok aşireti. Yani aslında çok tatlı bir aile olabilirdik ama videonun böyle bitmesi gerekiyordu. Düşündüğümden daha güzel bir video oldu. Bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer ki daha fazla bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok aşiretine katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay.
I let it now, I let it now, I get it now, I let it now, I let it now, I let it now, I let it now,.